Hepinize merhabalar, ben Lurox. Yeni YouTube hesabı açtım. İnk Game oynuyoruz. Hadi yavaştan videoya geçelim. Gördüğünüz gibi doktor özelliğim var. Yani geçen çıkarttım, çok mutluyum. Bugün denemek istiyorum onu. Evet, başladık. Bugün iyi biri olmaya çalışacağım bakalım. Herkesi kurtarmaya çalışacağım. Aa, adama bak. Oha oha. Ohoho. Dur ben onu revive'leyeceğim ya. Kalk bakayım sana ya. Hadi iyisin bugün ha. Bir şey diyeceğim, galiba hile var. Dur kendimi vurdurtayım bakayım. Teleportlayacak mı? Evet abi, hile var ya. Cık, sıkıntı. Evet, Dalgona'ya geldik bakalım. Bana hiç Mona Lisa çıkmadı. İnşallah Mona Lisa çıkar ya. Of, neyse yapacak bir şey yok hemen. Eyvah eyvah, dur kırmayalım da neyse yapalım şunu. O öleceğim, bir dakika dur. Dur, konsantre olmam lazım bir dakika. Tamamdır, bunu da tamamladık. Hadi öbürkü tura geçelim. Ama ondan önce bir bacon vardı bakalım. Yaşamak istiyor musun ha? Aha, yes. Ya de bugün de bendensin yine. Ha. İyi insanlar kurtardım bak. İnşallah oyun sonunda şey yapmaz, beni öldürmezler de en azından. Kimseyi öldürmeyeceğim ya. Tam tersi aslında revive'leyeceğim insanları. Geldiler bana da aldılar ya. Hiçbir suçum yoktu. Ben bandaj atıyorum size, siz bana vuruyorsunuz. Ayıp ya. Bir tane ölü buldum. Onu da revive'layalım hemen. Tamam, hayatta kaldık. Sıradaki oyuna geçelim bakalım. Mavi gelsin ya. Kimseyi öldürmek istemiyorum. Kırmızı gelirse mecbur öldürmek zorunda kalacağım. Tamam, bu turu da kazandık bakalım. Jump Rope'a tam girmeden önce bir işim çıktı. Onu halledeyim dedim. iki dakika. iki dakika oldu on dakika. Ölmüşüm orada. Doktor sayesinde zaten yeniden canlandım. Herkes bitirmiş. Ben geride kaldım. Ne yapacağım ya? Yapacak bir şey yok. Random atlayacağım bakalım. Şu buğulardan atlamayalım ama.
Şu arkadaş yardım etti, hemen şuradan da geçtik mi? Vay be. Geçtik he. Ben devam etmeye basıyorum ya. İki tane hileci buldum. Bak bir hatta arkada geçiyor. Ben artık bu saatten sonra kimseye yardım etmiyorum. Birinci olmaya oynayacağım. Herkesi de öldüreceğim. Bir dedi ben başkasının odasına gidip hemen onu öldüreyim. Heh, buldum. Öl bakayım şöyle sen. Hadi. Aha abi ıskaladım. Dur. Öldü mü? Ölmedi. Bir dakika. Dur, öldürmem lazım bunu. Şöyle aldım. Al, aldım. Heh. Bas. Bas hadi. Hadi. Ah öldü. Evet tamam. Tamamdır. Abi hileye bak. Uçuyor adam. Böyle hile mi olur ya? Siz şaka mısınız? üç yaz. Dur hemen. üç kişilik bir odaya giremedik. Eyvah eyvah. Heh. Hile kapat kapıyı, kapat kapat. Geldi geldi, tamam kapat. Kapat lan. Eyvah eyvah dur. Abi hepsini ıskaladım. Ölmedi ki bu ya. Kaybettik galiba. Hile çıksa var ya. Kapat kapat. Ya oğlum. Yok kaybettik galiba. Kaybettik abi, Allah kahretsin ya, dur. Bunu da yanlışla tuttum. Dur öldüreyim bakayım, belki öldür. Ah. Ha, oo, herkes kaybetti. Çok iyi. Çok iyi, tamam. Geçtik. Evet, yemeğe kaldık. Burada tabii ki de bıçağı seçiyorum ben. Ben öyle saldırıya oynamayacağım. Kaçarak oynayacağım. İki tane hileci var ya. Onlar zaten keser. Eyvah eyvah, hileci bana geldi. Bir dakika, öldürme ya. Ben bunu keserim. Hile neymiş kardeşim? Hayırdır sen böyle hareketler yapıyorsun. Uçuyorsun uçuyorsun, bize işlemez. Aha. Vurdum bir dakika. A- abi çok vuruyor. Abi biri daha geldi. Hileye vurun ya. Bana vurmayın. Tamam tamam alalım şöyle. Kaç. Bana geliyor. Bana taktı kafayı. Dur. Ben bunu öldürürüm bu arada. Bana vuramadığı sürece sıkıntı yok. Aa, adama baksana abi. Adam orada kalmış. Asılı duruyor, bizi izliyor ya. Böyle olmaz olsun böyle oyun ya. Ben taktiğimi uygulayacağım. Dışarı çıkacağım, gireceğim, çıkacağım, gireceğim. Bunlar bana doğru düzgün vuramayacak. Canım da azalırsa bandaj basar kaçarım yine her türlü ben.
Adam Lightning God formu açtı ya. Hilenin canı çok az. Bandaj basıyor. Aha vurdum. Vurdum. Bir dakika. Kazanıyoruz şu an. Hileciye karşı kazanıyoruz. İki hile vardı. İkisini de öldürdük. Aha tuttum. Uy, öldü öldü. Hiç canı yok şu an. Çok az canı var. Bak bandaj basıyor yukarı kaçıp. Süre bitiyor ve bu hilenin canı çok az. Yani kaybetti. Hileciye karşı kazandık abi. Evet, anime kızıyla bir ve bir kaldık. Karşı taraftakinin deşi olduğu için yenebileceğimi düşünmüyorum ama elimden geleni deneyeceğim bakalım. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Kazanabileceğimi pek düşünmüyorum ama ya. Adam yerinde durup sadece vuruyor. Aa vurdu bana. Eyvah eyvah, çok kötü vurdu. Oha ama. Bir dakika ama kaç kere vurdu bu? Ama yuh ya, öldüm ki. Oha. Yok abi ben pes ediyorum, imkanı yok. Öldüm, canım yoktu zaten. Bu ne ya? Şaka mısın sen ya? O kadar geldik, iki ile öldürdük. Kaybettiğimiz şeye bak, bir de gülüyor. Hacker diyor bana. Ben ben hile yapmadım, ne alaka? <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Discord kanalıma biyomdan gelebilirsiniz. İnk Game turnuvası yapıyorum. dört yüz Robux.
Ayrıca izlediğiniz için teşekkürler.